Hem Gazze'deki son durumu hem de bölgedeki diğer gelişmeleri, sıcak gelişmeleri konuşacağız. Konuğumuz var. TEPAV Dış Politika Program Direktörü ve eski diplomat Gülru Gezer bizlerle birlikte. Gülru Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kaan Bey, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi İsrail'in devam eden saldırıları sonucunda Gazze'liler hala yerinden ediliyor ki haberlerimizde de gösteriyoruz. Hali hazırda kalabalık olan kamplar yerinden edilmiş Gazze'lilerin artmasıyla daha da kalabalıklaşmaya başladı ve artık belki de bölgede uyuyacak bir çadır bulmak bile, yani bir parça ekmek bulmak bile giderek zorlaşıyor. Öte yandan bölgedeki hastanelerin neredeyse tamamı çalışmaz halde, böyle bir açıklama geldi. E, bu insanlık dramı ne zaman bitecek?
Keşke e, bu sorunun cevabını bilebilsek ama şimdi şöyle bir genel çerçeve çizeyim ben durumu e, anlatabilmek için. Şimdi biliyorsunuz Kaan Bey, geçtiğimiz hafta bir hafta boyunca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir karar tasarısı ertelendikten sonra Cuma günü yirmi yedi yirmi sayılı karar tasarısı kabul edildi. A B D'nin çekimser kalmasıyla. Şimdi bu karar tasarısında ne deniyordu? Gazze'ye e, ivedi bir şekilde, kapsamlı bir şekilde ve e, düzenli, aralıksız olarak insani yardımın ulaştırılması. Şimdi normalde, normalde e, biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları bağlayıcıdır. O, bu e, karar kapsamında bir e, koordinatör, insani yardımlar koordinatörünün de atanması söz konusuydu. Eski e, Hollanda'nın eski Dışişleri Bakanı atandı. Fakat sahadaki duruma baktığımız vakit, evet, işte sadece Refah'tan değil, e, Kerem e, Abu Salim kapısı üzerinden de e, insani yardım girmeye başladı. Ama gelinen durum o kadar kötü ki şimdi iki nokta üç milyon insanın bir nokta dokuz milyonu yerlerinden edilmiş vaziyette. Sizin de söylediğiniz gibi zaten temiz su yok. Hastanelerin çoğu çalış-, çalışmıyor. E, giren yardımların savaş şartları altında bakın e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması neredeyse imkansız gibi. Yani ortada e, son derece karmaşık bir e, tablo var maalesef. Bakın bu sabah yaklaşık bir on beş yirmi dakika evvel ajanslara ben işte yayın öncesi bakarken gördüm. Mesela e, yine Gazze'de bir B M konvoyuna İsrail ordusu saldırıda bulundu. Yani Birleşmiş Milletler de giren, az da olsa giren yardımı dağıtmak için çok zor koşullarda çalışıyor. Şimdi ne zaman durur?
E tabii insanın ister istemez aklına gelir bu kadar saldırı varken, yani evet tamam yardımlar devam etsin deniliyor ama nasıl devam edecek ki?
İşte zaten sıkıntı o. Yani burada zaten bakın e, insani ara verilmesini iste, yani istememizin, daha doğrusu biz tabii ateşkes diyoruz, hatta kalıcı ateşkes diyoruz. Ama insani aranın verilmesinin e, e, yani e, gerekliliği buradan kaynaklanıyor. Çünkü bir yandan düşünsenize üzerinize e, bombalar yağıyor. Bir yandan siz o insanlara yardım ulaştırmaya çalışıyorsunuz. E, o insanlar sığındıkları yerden çıkacak da o yardımları gelip alacak da filan. Bunlar bakın çok zor şeyler. Şimdi ne zaman durur konusuna gelelim. Ben duracağına inanmıyorum e, bu noktada. Neden diyecek olursanız, çünkü biliyorsunuz Mısır bir üç aşamalı plan sundu her iki tarafa da.
E, bunu İsrail tarafı reddetti. Neden? Çünkü e, planda üçüncü safhada İsrail'in tamamıyla Gazze şeridinden çekilmesi e, söz konusuydu. Baştan e, reddetti. Çünkü İsrail ne diyor? Yani savaş bitse bile biz askeri olarak o bölgede güvenliği, hani sivil olarak olmasa da askeri olarak sağlamaya devam edeceğiz diyor. Ve hani devam edeceğiz derken bunda ucunu açık bırakıyor. Yani bir, bir ay, bir yıl demiyor. E, şimdi bu tabii önemli bir gelişme. E, Hamas biliyorsunuz, Hamas'ın e, üst düzey yetkilileri Katar'dan Mısır'a geçtiler. Bugün belki İslami Cihat e, temsilcileri Mısır'a geçecek ve işte bu üç aşamalı planı görüşecekler. E, bu arada işte İsrail tarafında dün biliyorsunuz güvenlik kabinesi toplanacaktı. E, aşırı sağcı bakanlar e, gündem maddelerinden biri hani savaş sonrası Gazze'nin geleceği olduğu için bunu tartışmak istemedikleri için e, bu kabineyi e, ertelediler. Yani ertelettiler daha doğrusu Netanyahu'ya. Şimdi gelinen noktada e, maalesef hani bir ümit var mı diye soracak olacak e, olursanız bir ben şu noktada bir ümit görmüyorum. Çünkü tarafların tutumları giderek birbirinden uzaklaşıyor. E, Filistin yani Hamas ne diyor? İlk önce silahlar duracak, İsrail operasyonu duracak ve tedrici olarak İsrail Gazze'den çekilecek. Biz kalıcı bir ateşkes istiyoruz artık diyorlar. Çünkü bakın şunu hatırlayalım e, Kaan Bey, yirmi dört Kasım'da insani ara verildiğinde bir hafta ara verildi. Zaten insani, yani bir insani dram yaşanıyordu, insani kriz yaşanıyordu. Şu anda o insani kriz insani felakete evrilmiş vaziyette.
Katlanarak devam ediyor diyorsunuz aslında.
Ve Evet, evet. Yani keşke o dönem insani aranın kalıcı ateşkese e, evrilmesi yönünde uluslararası toplum bir baskıda bulunsaydı.
Peki.
Evet.
Peki bugün Cuma, onu da sormak isterim. Mescid-i Aksa'da sizce yine e, bir gerginlik olacak mı? Cuma namazı gerginliği olacak mı?
Şimdi on bir haftadır biliyorsunuz zaten e, Mescid-i Aksa'da e, e, hani Müslümanların, özellikle gençlerin cuma namazını kılmasına e, İsrail tarafı müsaade etmiyor.
Oluyor. Neredeyse olmayan kalmadı yani.
Geçtiğimiz Evet, geçtiğimiz iki hafta daha da vahim bir takım olaylar yaşandı.
Yapılmayan kalmadı.
Bu gelişmeleri e, izlemek isteyen biliyorsunuz basın mensupları bu sefer saldırıya uğradılar. Arada aralarında bizim basın mensuplarımız da var. Yani bizim televizyonlarımıza, ajanslarımıza ait basın mensupları da var. Dolayısıyla bugün de bir de zaten çok ger, e, gergin e, bölge. Çünkü Batı Şeria'ya yönelik biliyorsunuz geniş operasyonlar yapmaya başladı İsrail güvenlik güçleri. E, bir gerginlik yine yaşanabilir diye değerlendiriyorum.
Peki şimdi e, bölgede artan tansiyonu konuşuyoruz Gülru Hanım. İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun Suriye'deki komutanlarından Razi Musevi, e, Razi Musevi Ee, İsrail'in Şam yakınlarına düzenlediği bir saldırıda öldürüldü. Geçtiğimiz günlerin haberiydi bu. Ve İsrail ayrıca İran'ın en büyük destekçisi olduğu Hizbullah'ı da sert bir dille uyardı. Hükümet sözcüsü şöyle bir ifade kullandı. Ya Hizbullah İsrail sınırından çekilir ya da biz kendimiz çekeriz dedi. Şimdi tabii ki Gazze'ye gerçekleşen saldırıları konuşuyoruz ama bu açıklamalarla birlikte bölgede artan tansiyonu da göz önünde bulundurursak, dikkate alırsak bölgesel bir savaşa dönme ihtimali sizce artık daha mı fazla?
Şimdi savaşın ilk başında bunu konuşuyorduk. Taraflar itidalli davrandı. Herkes, yani İran, işte Amerika'sı. Fakat son e, bir iki haftadır özellikle bu Husilerin işte Aden Körfezi, Babel Mendeb'de yaptıkları, ondan sonra işte Hizbullah, e, Lübnan Hizbullah'ı ile İsrail arasındaki çatışmaların artması tekrardan acaba bu mesele bölgesel bir savaşa evrilir mi e, sorusunu gündeme getirdi. Ben bu konuda biraz endişeliyim Kaan Bey. Endişeli olmamın bir sebebi de şu. Çünkü e, Netanyahu ciddi bir şekilde sıkıştı. Hem içeride ciddi baskı var, uluslararası baskı var. Gazze'de açıkladığı üç hedeften birine dahi doğru düzgün e, ulaşamadı. Yani bir e, hani tırnak içerisinde bir delilik yapar ve bu savaşı kendini de kurtarmak için bölgesel bir savaşa, bölgesel bir hani e, niteliğe kavuşturur mu? O, o konuda benim bazı e, artan endişelerim var. Bakın e, e, dün değil evvelsi gün yanılmıyorsam e, Savaş kabinesinde yer alan Benny Gantz, o da bu yönde bir açıklama yaptı. Biz de çok cepheli bir savaş aslında veriyoruz şu anda dedi. Aynı şekilde İsrail Savunma Bakanı benzer bir açıklama yaptı. Yani Genelkurmay Başkanı bu açıklamayı yapıyor, Savunma Bakanı açıklama yapıyor, eski Savunma Bakanı ve hali hazırda güvenlik kabinesinde yer alan e, bakan bu açıklamayı yapıyor. Dolayısıyla hani bu, bu söylemlerin artıyor olması da beni endişeye sevk ediyor. Bu arada tabii yani e, sadece hani e, işte Babel Mendeb, Aden Körfezi'nde değil, meselenin bir de ta Hint Okyanusu'na kadar taşındığını görüyoruz. Ve e, biliyorsunuz Amerika geçtiğimiz günlerde İran'ı suçladı. E, Gujarat eyaletinin açıklarında Hint Okyanusu'nda bir biliyorsunuz e, gemiye, ticari gemiye saldırıda bulunuldu. Yani e, tansiyon çok gergin. Haftaya Blinken tekrar beşinci kez bölgeye gidecek. Benim temennim yani bu tansiyonun düşürülmesi için tarafların itidalli bir şekilde davranması. Çünkü bölgesel nitelikte bir savaşa evrilirse bunun çok ağır sonuçları olur diye düşünüyorum. Bunun muhakkak Türkiye'de olumsuz yansımaları olur.
Bu arada